Sayın değerli dostlarımız, videodan önce size bir şey söyleyeceğim. Bu arada Su Geçer kanalıma hoş geldiniz. Yineden diyorum tekrardan. Şimdi bugün size renkleri tanıtacağız. İlk önce rengimiz kırmızıyla başlıyoruz. Orada pembe gibi gözüküyor ama aslında kırmızı. Kameranın kendisi biraz öyle pembe gibi gösteriyor da. Bu da kırık pembe. Kırık pembe. Bu da siyah, siyah. Kağıdında öyle göstermiyor ama ucuna bakarsanız görürsünüz. Bildiğiniz gibi siyah. Bu da beyaz, kırılmış beyaz. Bende çok kırılmış yok ama. Gri gösteriyor, beyaz ama. Bu da kırılmış turuncu. Ama size farklı bir şey de göstermek istiyorum. Bu da bildiğiniz gibi ataç. Kalemle yazdırdığınızda, kalemle kağıda yazdığınızda başka bir kağıtla tutması için ataç kullanırız. Bunu zaten hepimiz biliyoruz. Şimdi ataç kullanacağım. Beyler, bayanlar, dana gibi olanlar. Bakın. Şimdi bu var ya. Dur şöyle yapayım da. Hepiniz görünüz. Bunu böyle ataçla tutturacağım. Gördüğünüz gibi ataçımız da burada. Tutturuyoruz. Allah'ım. Şurayı Allah kahretsin. Atacım bozuldu. Neyse şöyle işe yarıyor. Bir dakika, ataçın şekli gitti. Sayın değerli dostlarımız. Benim yapışım diğerlerinden.
Gördüğünüz gibi ataçla tutturduk. Şöyle. Bakın burada. Ataçla tutturduk. İsterseniz benim şarjım çok. Full de full. Ben biraz dinleneyim. 5 dakika sonra yine buluşacağızdır. Eyvallah.